Beni güzel hatırla. Bunlar bunlar sağ hatırlar. Farz et ki bir rüzgardım. Esip geçtim hayatından Ya da bir yağmur Sel oldum sokağında Sonra toprak çekti suyu Kaybolup gittim Belki de bir rüyaydım senin için Sen uyandın ve ben bittim Beni güzel hatırla Çünkü Çünkü sevdim seni ben her şeyini sana sırdaş oldum, dost oldum, koynunda ağladım. Yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini. Beni üzdün, kınamadım. Alıştım vefasızlığına, el oldum, aldırmadım. Beni güzel hatırla, sayfalarca mektup bıraktım sana. Şiirler yazdım her gece, çoğunu okutmadım. Sakladım günahını, sevabını içinde, sessizce gittim. Senden öncekler gibi, sen de anlamadın. Beni güzel hatırla, sana unutulmaz geceler bıraktım. Sana en yorgun sabahlar, gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım en güzel şiirleri okudum gözlerine baka baka. Söylenmemiş merhabalar sakladım her köşeye, vedalar bıraktım duraklarda. Ne ararsam, ne ararsam bir sevdanın içinde, fazlasıyla bıraktım ardımda. Beni güzel hatırla Dizlerimde uyuduğunu düşün Saçını okşadığımı Üşüyen ellerini ısıttığımı Mutlu olduğum anları getir Gözünün önüne Alnından öptüm dakikaları Birazdan kapını çalan kişi olabileceğimi düşün Şaşırtmayı severim biliyorsun Bu da sana son sürprizim olsun Şimdi şimdi seninle yaşanılan günleri ateşe veriyorum. Beni, beni güzel hatırla. Beni güzel hatırla. Gidiyorum, gidiyorum.